üç Mayıs Perşembe. Güneş cenuptaki gibi mühlik, tehlikeli. Olmayalı seyahatimizin tarzı tamamen değişti. Her gün İsfahan'a kadar yolda bir kervansarayda bir saat istirahat ile ayrı ayrı dört ve beş saatlik iki yürüyüş yapacağız. O halde erken kalkmak lazım. Ve bu sabah Zargun'da bizi uyandırdıkları vakit güneş hala doğmamıştı. Dövme topraktan enimizin çardağından sabahın serininde göze çarpan ilk manzara, iptida kervansarayın tozlu ve topraklı avlusu. Ortada atlarımız, duvarlar boyunca gelip giden nargile ve sabah çayı içen ve memleketin büyük ziyneti olan yünden dokunmuş eskimez birçok halılar ve heybeler ve örtüler üzerinde uzanan adamlarımız. Ondan ötede vahanın müteharrit sıralı ovası başlıyor. Ve beyaz haşhaş tarlaları bir taraftan göz alabildiğine uzayıp kayboluyor. Diğer taraftan korkunç görünüşlü kayalık tepeler önünde bitiyor. Bu haşhaşların gün doğarken beyaz renkleriyle ne saf ne pak bir manzaraları var. Halbuki bunlar Aksa'yı uzak şarkta afyon tiryakilerine çok pahalı satılan keskin zehri terkibe yarıyorlar. Hiçbir tarafta ağaç yok. Bir beyaz çiçek denizi ki, cesim dağların kenarları arasında bir körfez teşkil etmek için ilerlemiş sanılır. Ve sabahın sisleri, şeffaf menekşe renginde sisler uzaklarda sürünüyor ve açık ufku güneşin doğacağı tarafta bulanık yapıyor ve orada bu bir renkte çiçek açmış sahaları, bu garip tarlaları gökle karıştırıyordu. Şimdi güneş çıkıyor, geceden kalma karanlık onun önünde yavaş yavaş çiçek tarlaları üzerine doğru kaçıyor. Sanki esmer bir tül kendi kendine bükülüyor ve sarılıyor. Ve köyden genç kızlar tarla işleri için takım takım çıkıyor, gülerek ve bellerine kadar beyaz haşhaş çiçekleri içine gömülerek sevine sevine ufak yollardan gidiyorlar. Bizim de yola çıkmamız için muvafık bir saat. Genç kızların gittikleri aynı dağ yollarından biz de gidelim. Orada aynı çiçekler, aynı uzun otlar bize de dokunacak. Lakin bizim bugünkü merhalemiz kısa olacak. Çünkü dört saat sonra ıssız büyük saraylara, Dara ve Ekserhaslerin saraylarına geleceğiz ve bunları ziyaret için tavakkuf edeceğiz.
Beyaz haşhaş çiçekleri içinde iki fersah kadar yürüdükten ve onu müteakip bitmez, tükenmez ıslak çayırları, dereleri ve derin selleri aştıktan sonra on tane kadar kavak ağacını kuşattığı pek fakir ve tenha bir ufak köyün önünde durduk. Orada en harap ve en vahşi bir kervansarayda iki gece kalacağız ki ne kapısı kalmış ne penceresi. Fakat eski metruk bahçesi orman olmuş gülleriyle, kayısı ağaçları ile ve yabani otlarıyla pek dilfirip eğlendiren. Küçük çocuklar bize güller, sade yedi veren güllerden getirerek bizi selamlıyorlar. Etrafta çayırlar harap, her tarafta sükunet ve istirahat. Gök kapanıyor ve hava serinleşiyor. Sanki Fransız köylerindeyiz. Fakat vaktiyle geçmiş zamanda. Bununla beraber orada bizden belki iki fersah mesafede otlu bir vadinin müntehasında, sonunda ve memleketi her taraftan duvarlar gibi bölen bu kayalık dağlardan birinin eteğinde münferit bir şey var ki ilk bakışta göze ehemmiyetli görünmüyor ve dikkatle bakıldıkça ne olduğunun tayini daha güçleşiyor. İptida bir köy, bir kervansaray sanılıyor. Duvarlar veya tarasalar her tarafta olduğu gibi kurşuni toprakta görünüyor. Lakin üzerlerinde birçok uzun direkler karma karışık dikili. Havanın fevkalade şeffaflığı mesafeleri iyi tayin ettiriyor. Bunun uzakta olduğunu ve tarasaların memleket tarasaları ile aralarında nispet olmadığını ve direklerin pek cesim olduklarını fark etmek için biraz dikkatle bakmak lazım ve tetkik edildikçe ehemmiyet ve hususiyeti tezahür ediyor. Vaka burası yeryüzünün Mısır ehramları derecesinde muazzam harikalarından biridir. Lakin buraya Mefnis kadar sık gelinmiyor. Binaenaleyh sırrı daha az anlaşılmıştır. Dünyayı titreten krallar Ekserhas ile Dara, tahayyül ve tasavvurun fevkindeki saraylarını orada tesis ve onları müteaddit heykeller ve kabartma oymalarla tezyin etmişlerdir ki, zaman bunların üzerinde hiçbir tesir icra edememiş. Burası iki bin seneyi mütecaviz aşan, yani Makedonyalıların Büyük İskender oradan müruru ile Garp milletlerine malum olduğundan beri yalnız başına mütantan, tantanalı, çok parlak ve heybetli bir isim taşıyor. Persepolis.
Lakin evailde, eskilerde nasıl tesmiye, adlandırma olunurdu ve hangi efsanevi hükümdar onun temellerini atmıştı? Müverrihler, tarihçiler ve mütebahhirler, derin ve geniş bilgisi olanlar, Herodot'tan başlayarak muasırlarımıza gelinceye kadar bu hususta ne kadar mütebayin, birbirinin karşıtı fikirler serdettiler. Asırlardan beri bu harabelerin cezbettiği birçok alimler, etrafındaki tenha yerlerde ikamet ve hiçbir neticeye vasıl olmaksızın mezarları kazmak için bin tehlikeyi göze aldılar. En ufak taşı eski esrarın nigahbanı, bekçisi olan Asya'nın bu köşesi münasebetiyle ne kadar kitaplar yazıldı. Bir de benim gibi bir yolcu için tarihi malumatın mutlak mevsukiyeti, gerçekliği o kadar ehemmiyeti haiz değildir. Şu mezarın içinde falan veya filan hükümdar uyuyormuş. İskender'in askerlerinin yaktığı saray Persepolis veya Pasargada, bugün Mergap imiş. Bir türlü ehemmiyeti yoktur. Yeter ki bu harabelere ait oldukları zamanın en büyükleri, en az harap olmuşları ve bütün bir ırkın ve bütün bir devrin dehasını gözlerimizde ebedileştirecek mahiyette olsun. Lakin eski zamanlarda hususi surette parlak ve tantanalı olan mahaller üzerine daima isabet eden bu türlü mesaipteki, felaketlerdeki sır nedir? Faraza insanlar niçin bu kadar saf bir sema altında, bu kadar güzel ve bu kadar münbit, verimli bir memleketi terk ettiler? Evvelce istiharda cem edilen o kadar ihtişamat ne? Bugünkü boşluk ve bir çiçek tarlası hali nedir? Geceyi geçireceğimiz fakir kervansaraya yüklerimizi ve adamlarımızı bırakarak öğle istirahatinden sonra atlara bindik ve büyük harabelerde bize rehberlik etmek isteyen iki genç köylüyü beraber alarak yola çıktık. İlk fersahta hakikaten yeşil arpa ve haşhaş denizinin içine gömüldük. Ondan sonra yabani çayırlık geliyor ki nane ve sarı papatyalarla mesturdur, çizilmiştir. Gittikçe yaklaştığımız ve şeklini kavradığımız istiharın arkasında ova koyu esmer renkli mamum dağlarla kapanmış ki orada delikler ve yarıklar açılıyor. Zaten Şiraz'dan beri bütün bu ağaçsız memleket, rakit, durgun, su gibi dümdüz ve birbirinden korkunç manzaralı çıplak kayalarla ayrılmış yaylalardan ibarettir. Lakin bu taşlıklar şimdiye kadar solumuzdaki aydınlık, uzaklarda bu sırada zuhur eden harikulade şeyin bin mislini daha göstermemişti.
İnsan yapması olmak için çok büyük mamafih tertibatın o kadar dikkatli olması itibariyle merakı mucip, merkezde tam dört köşe ve beş altı yüz metre irtifaında bir kütle gibi mabut tebiyesine ve yahut yarı kalan bir Babil Kulesi temeline benziyor. İki tarafına mütenaziren, bakışık, simetrik, bekçi gibi konmuş iki büyük kaya ki kamilen muntazam ve birbirinin aynıdır. Oturmuş canavarları tanzir ediyor. İptidai hilkatten beri fevkal tabiiye doğa üstü korkusunu yüreklere ilka, koyma, bırakma etmeye pek kabiliyetli bu üç dağın çehresi insanların dikkatini celbetmişti. Hükümdarların müthiş meskenlerini inşa için bu yeri intihap edişlerinde bunların dahli olduğu aşikardır. Vasıl olduğumuz saraylardan bakılınca bu dağlar en şiddetli tesirlerini gösteriyorlar. Yani muhip olmak için lüzumu kadar yakın ve müphem ve gayri muayyen kalmamak için kafi derecede uzak bulunuyorlar. O kadar tenhalık ve sükût içinde çiçekler arasında takip ettiğimiz keçi yollarını vakit vakit berrak dereler kat ediyorlar. Bunlar bu harabeler etrafında lüzumsuz bir feyz ve bereket neşrediyorlar. Şimdi yanında bulunduğumuz bu ölmüş dağ eteğindeki ölmüş köye benzeyen mahallin cesim ebadı hakkında artık şüpheye mahal yoktur. Mutadın fevkinde beş altı defadan ziyade yüksek olan tarasaları, sair her tarafta olduğu gibi yağmurların az zamanda harap edeceği dövme toprak yerine ebedi surette devamlı eski taşlardan yapılmıştır. Ve bize uzaktan gemi direkleri tesirini veren bu uzun şeyler hayrete şayan surette ince ve yekpare taştan sütunlardır ki, hariki sarayların ahşap kısmına ve Lübnan çamından tavanlarına mesnet teşkil ederlerdi. Şimdi sert ve parlak taştan merdivenlere geliyoruz. Bunlar cepheden bütün bir ordunun göçmesine müsait olacak kadar geniştir. Sütunların dikili olduğu tarasalara çıkmak için atlardan iniyoruz. Bilmem arkamızdan atları da oraya çıkartmak fikri bizim acemlere nereden geldi? Hayvanlar iptida çıkmak istemiyorlar, tepiniyorlar. O güzel basamakları tepmeleriyle zedeliyorlar ve buna mütenahik sükunet ve istiğrak içine gömülme, dalgınlık içine girişimiz pek gürültülü oluyor. İşte tarasaların üzerindeyiz. Hayret, aşağıda göründüklerinden çok büyük imişler. Bir şehir inşasına kafi derecede vasi bir meydan ki, vaktiyle burada yekpare taştan direkler bir ormandaki ağaçlar kadar mebzul, bol imiş.
Şimdi ancak yirmi tanesi ayakta. Diğerleri yıkılarak parçalarıyla döşeme taşlarını tezyin etmektedir. Birçok nefis enkazda geniş taşlarla döşenmiş bu sükunet mahallinde karma karışık halde dikili bulunuyor. Dikkat ve ihtimamla nakşolunmuş büyük kapılar, kabartma resimler ve kitabelerle dolu duvar satıhları. Bunların hepsi bir şekilde ve koyu kül rengindedir ki harabelerde görünmeyen bu renk asırların pası değil. Bu sarayların inşasında kullanılan ve mahiyeti bilinmeyen nadir bir maddenin asıl rengidir. Burada köyde azimetimizden beri bir duvar gibi gördüğümüz koyu esmer renkli cesim kayalar silsilesinin yakından tesiri altında bulunuyoruz. Diğer taraftan bütün bu ot ve çiçek vadileri müntehasında sonunda dört köşeli mukassi, dar, kasvetli dağ, çömelmiş muhafızlarıyla beraber görünüyor. Onlara da buradan biz hakimiz. İki, üç ufak ve çok hakir köyceğizin her biri kendi kavak ağaçları demeti. Uzakta bu kokulu ot ve yeşil arpa denizinde kaybolmuş adacıklar gibi manzur bakılan oluyor. Ve son derece bir sükûn ve huzur ebediyen metruk bırakılmış, terk edilmiş avalime, alemlere mahsus bir huzur ve istirahat vaktiyle Sardanapal ihtişamatını, sonra yangınları, kitali, savaş, büyük orduların istilasını, büyük muharebe kasırgalarını tanımış olan bu Nisan meraları üzerinde caygir, yerleşen, yer tutan oluyor. Sarayın önündeki meydan akşamın yaklaştığı bu saatte tarif olunmaz bir hüzün ve melal, usanç, usanma, bıkma yeridir. Orada hafif ve leziz bir rüzgar esiyor. Oraya hem pek mutedil ve hem pek saf bir ziya düşüyor. Sanki iki bin metre yükseklik bize civardaki vadiden ziyade bu taraça üzerinde havanın taravetini, tazeliğini, şuaların ışının, revnak, saffet ve zülamın, parasızlığın şeffaflığını hissettirdiler. Vaktiyle krallar geçerken al halılar serilen bu döşeme taşları arasında şimdi asude ve kurak yerlerde biten pek ince otlar yetişiyor. Yabani nane ve kekik otu çiçek açıyor ve taht salonları yerinde otlayan keçiler kırlara mahsus kokuları canlandırıyor, etrafa neşrediyor.
Lakin bahusus başka yerlerin ziyasına benzemeyen bu ziya, bu akşam ışığı, taşlarda ebedileşen o kadar eski oymalar ve köhne insan çehreleri üzerine aksetmiş bir nuru ulihiyete benziyor. Ah, metale girer girmez bu iki mamur ve durgun dev tarafından karşılanmanın verdiği şiddetli teessür. Bunların kanatlı boğa vücutlu ve bir Zerdüşt kralının tacı altında kıvırcık uzun sakallı insan kafası manzarası bana eskiden malum ve çocukluğumu daima oyalardı. Şüphesiz çocukluk hissiyatımı yoklamak çok hoşuma gidiyor. Fakat bunlar teessürlerimin hem en serti ve hem en esrarengiziydiler. Bütün Asuri saraylarının bu dev muhafızlarını ilk defa on iki yaşıma doğru o zaman piyanomun üzerinde ekseriye açık duran Semiramis operasının müzikası üzerindeki resimlerde gördüm. Bunlar derhal gözlerimde Ninova veya Babil'in ağır darat ve debdebesinin timsali olmuşlardı. Bugün harabelerde ihtimal ki hala ayakta duran mümessillerine gelince onları o vakit yabancı iklimlere ait tahayyülat ve tefekküratım arasında hususi bir mevki işgal eden La Limois isimli bir çiftliğin taşlı topraklarına mahsus nazik ufak çiçeklerle muhat tasavvur ediyordum. Ve işte bugün beni karşılayanların ayaklarında aynı bizim iklime benzeyen bu iklimde benim ormanlarımın küçük çiçeklerini, nane ve kekik ve mercan köşk çiçeklerini buluyorum. Bu sarayların kapısında beni istikbal eden kanatlı devleri bekçi gibi buraya koymayı Ekserhas arzu etmişti. Ve bunlar bana hükümdarları üzerine birçok samimi şeyler öğretiyorlar ki asla bilmek istemezdim. Onları temaşa ederken on cilt tarih kitabı okumaktan daha iyi, nim, yarım efsanevi bu adamın gözlerinde hayatın hayali ne kadar azametli, ruhani ve parlak olduğunu anlıyorum. Lakin metallerini muhafaza ettikleri cesim salonlar hemen yirmi üç asırdan beri mevcut değillerdir ve ancak hayalen tekrar inşa edilebilir. Bunları hala İran'da Kurunuvas'taki hükümdarların eski meskenlerinde görülenlere fakat daha çok cesametli farz ile benzetmek kabildir. Uzunluklarına nispetle fevkalade zarafette düz bir çatıyı havada pek yüksekte tutan ve büyük kamış dalları cinsinden birçok direkler. Zannedersem böyle uzun direklere şekil inceliklerini her yerde her şeyin kaba ve pek kalın yapıldığı ve bu devre kadimde ilk defa buranın insanları tahayyül etmişlerdir. Ayaklarını sesleri taşları çınlatan atlarımız daima arkamızdan bizi takip ettikleri halde sarayların ortasında Dara'nın harikulade ordugah mahalline doğru gidiyorduk.
Kırık direkler yerde duruyor. Belki yirmi tane kadar dikili kalmış. Bunlar uzaktan uzağa yalnız başına dosdoğru ve ipince saf gökte yükseliyorlar. Hepsi yukarıdan aşağıya kadar yivlidir. Kaideleri gayet büyük çiçek keyisleri, kadeh bardakları şeklinde yontulmuştur. Ve pek taşan başlıkları havada muvazeneyi gayri sabitede görünüyor ve dört veçin her biri üzerinde bir öküz göğsü ve başını temsil ediyorlar. Nasıl oluyor da bunlar artık yek yerine rapt için üzerlerinde tahta çatı bulunmadığı halde iki bin seneden beri o kadar cüretkerane ve uzun müddetle durabiliyorlar. Meydanlar birbiri üzerinde bulunuyor. Hükümdar Dara'nın taht nişin olduğu salonlara yaklaştıkça merdivenler birbirini takip ediyor ve ufki surette dizilen her sıra taşın yüzü daima itina ile işlenmiş saç ve sakalları ufak lülelere kıvrılmış asil çehreli yüzlerce eşhas, hepsi aynı ve yandan çizilmiş yaylı askerler, dini alaylar, esirlerin tuttukları şemsiyeler altında ilerleyen hükümdarlar, boğalar, hecinler, canavarlar arz ediyor. Bütün bunlar nasıl hariki bir taşa oyulmuş ki o kadar asırlar geçtiği halde hiçbirinin cilası bile bozulmamış. Kiliselerimizin en sert granit taşları üç dört yüz sene sonra artık sertliklerini kaybediyorlar. Bizans porfirleri, Rum mermerleri açık havada yıpranıyor ve aşınıyor. Burada bütün bu acayip şekiller sanki henüz heykeltıraşların elinden çıkmışa benziyor. Asar-ı atika, eski eserler, ilmi erbabı o kadar ince taneli ve müteharrit kurşini renkli ve bir nevi çakmak taşına benzeyen bu pek hususi maddenin mevridi, varacak yer, yol hakkında mutabık kalmadan mübahasatta karşılıklı konuşmalarla bulunmuşlardır. Kalemler onu yontarken maden üzerinde işler gibi körlenmişlerdir. Fazla olarak yeşim taşı kadar kolay kırılıyor. Çünkü bir takım büyük kabartma mahkuk kazınmış taşlar görülüyor ki ihtimal yaz güneşlerinin namütenahi tesiri altında veyahut vaktiyle harp makinelerinin sadamesiyle çarpmasıyla yukarıdan aşağı kırılmışlardır. Bu sakit, susan, ses çıkarmayan harabeler sayısız yazılarla kendi tarihlerini ve tarihi alemi naklediyorlar. En adi taş kütlesi ilk yazıları okuyabilenlerle konuşabilirdi. İptida esrarlı hututu, çizgileri, yazıları, mismariye, çivi var ki duvarlardaki tezyinatın bir kısmını teşkil ediyor. Her yerde binlerce ufak resimleri sırayla ve münakkah Seçilmiş, seçkin surette kaideler, saçaklar üzerine onları çerçeve hizmetini gören mükemmel kalıplar arasında dizmişlerdir. Sonra her devirde İsrar ismine meclup, tutkun olarak gelen bütün ziyaretçilerin düşünceleri sade notlar yahut darb-ı meseller veya bu dünya şeylerinin vahiliği hakkında eski şiirler, Küfi, Talik, Hindistani ve Çini hatlar ile yazılmış. Ölümün kasesinden içmeye davet ettiği güne kadar bu sarayda saltanat süren hükümdarlar nerededir? Ne kadar şehirler sabah yapılmış, akşam yıkılmıştır. Üç asır evvel oradan geçen ve Ali bin Sultan Halit diye imza eden bir şair bunları Arapça yazmıştı. İşte bin sekiz yüz yirmi altıdan bin sekiz yüz otuza kadar gelen Fransız seyyahların imzaları ki bu tarihler bize uzak göründükleri halde krallara mahsus tarihlere nazaran adeta dünkü gibidir. Üzerinde yürüdüğümüz kaldırım bilhassa nefistir. Her kırık yer, her taş aralığı, keçilerin sevdiği ve ezildiği vakit eli kokutan bütün ufak nebatları havi pek küçük bahçe haline almış. Üzeri açık, direkli ziynet ve ihtişam salonlarının arkasından daha karışık, daha esrar saklayan inşaata rast geliniyor. Bunlar odalar, iç içe daireler olacak. Duvar parçaları çok miktarda meşhut, gözle görülen. Keza Mısır mimarisini andıran dört köşe büyük kapıların enkazı ki direklerinin başlıklarıyla üstündeki tablolar çiçek yaprakları ile müzeyyen. Burada daha ziyade kapalılık ve sıkışıklık hissi var. Tabiri caizse bu muazzam mazinin daha ziyade gölgesinde bulunulduğu hissolunuyor. Bu taraflarda büyük kabartma oymalı taşlar çok bulunuyor. Bunlar hayreti mucip olacak derecede iyi muhafaza edilmişler. Resimlerde görülen şahısların asuri libasları ve yahut itina ile kıvrılmış saçları üzerinde sanki yeni mermerlerin cilası var. Bunların bazıları amir vaziyetinde oturmuş, bazıları ok yayı çekiyor ve canavarlarla kavga ediyor. Boyları alelade insan boyunda, çehrelerinde asalet okunuyor ve hututu muntazam. Her yerde ve bugün lüzumsuz ve intizamsız gibi görünen duvarların satında bu resimlere tesadüf olunuyor. Bunlar etrafınızda takım takım tehditkar vaziyette bulunuyorlar ve taşın bu rengi daima bu koyu kurşuni renk onların heyetine bir matem hali veriyor.
Mismari hutut ile mahkuk oyma çiçekli levhalar o kadar cilalı satıhlar arz ediyor ki, orada sanki bir ayna üzerinde kendi çehrenizin aksettiğini görüyorsunuz. Ve bu kadar temiz ve taze oymaların bu kadar yaşlı olduklarını bildikten sonra bunların iki bin seneye mütecaviz zamandan beri sönmüş, debdebe ve daratı, güzellikleri, çiçekleri aynı yerde aksetmiş, aynı cilalı levhalar olduğunu düşünmek insanı utandırıyor. Böyle taşların herhangi bir parçası bir müze için na- nazirsiz bir eser olur. Halbuki bunların hepsi bu vasi tenhalıklara girecek ilk gaspın keyfine tabi bulunuyor. Bunların hepsi yalnız metalde nöbet bekleyen iki mütefekkir dev tarafından muhafaza olunuyor. İstihar karışık surette daha uzaklara kadar gidiyor fakat artık o taraflarda mahkuk eserler daha haraptır ve bakır rengindeki kederli dağın eteğine kadar daha küçük ve şekilsiz enkaz halindedir. Hatta bu dağ bile toprak altındaki en gizli tabakalarına varıncaya kadar oyulmuş ve işlenmiş olmalıdır. Çünkü orada tek tük muntazam şekilde ve mühtelif şey, yükseklikte büyük siyah delikler taşa işlenmiş dört köşe direk ve başlıklarla nazara çarpıyor ki bunlar mezarların metalidir. Civarda yer altında şüphesiz ne hazineler ne garip ve kıymetdar hatıralar metfun bulunmaktadır. Güneş alçalıyor. Direklerin ve duvarların gölgeleri vaktiyle şahane bir kaldırım olan bu toprak üzerinde uzanıyor. Bütün bu mevcudat daimi olmaktan yorgun, asırların nefhiyle, üfleme rüzgarıyla çatlamaktan yorgun oldukları halde bir akşamın daha geldiğini görüyorlar. Kıvrık sakallı iki dev, biri zedelenmiş geniş yüzünü dağın mezarlığına doğru çevirerek, diğeri mükaddama cengaverlerin, fatihlerin, cihan hükümdarlarının geldikleri bu vadinin uzaklıklarını araştırarak daima dikkatle tarassut, gözleme, gözetme ediyorlar. Lakin şimdi bu metruk yere, bu yüksek sarayın önüne artık hiçbir ordu gelmeyecektir. Arzın bu kıtası ebediyen çoban hayatına mahsus sükunete ve istirahata iade edilmiştir. Harabelerde otlayan keçiler silahlı çobanları tarafından çağrıldığından toplanıyorlar ve gitmeye başlıyorlar. Çünkü işte yakında sürüler için tehlikeli saat, sırtlanların saati geliyor. Ben gecenin hululüne, gelip çatmasına, girmesine, hiç olmazsa ayın doğmasına kadar kalmak isterdim.
Lakin rehberlerin iki çoban sureti katiyetle buna muhalefet ediyorlar. Korkuyorlar haydutlardan, cadılardan, bilinmedik şeylerden korkuyorlar ve gün batmadan küçük köylerinde her tarafı delik deşik toprak duvarların arkasına sığınmak istiyorlar. Binaenaleyh yarın tekrar geleceğiz ve bu defa nihayetsiz çayırlarda şimdiden uzaklaşmaya başlayan keçilerin ardı sıra hareket etmemiz lazım. İki devin arasından tekrar geçiyoruz. Bunlar vaktiyle ne kadar kralların ve alayların girip çıktıklarını görmüşlerdir. Lakin Ekserhas ve Dara'nın merdivenleri çıkmak istememiş olan beygirlerimiz tabiatıyla bunları tekrar inmek istemiyorlar, dayanıyorlar ve kaçmayı tecrübe ediyorlar. Ve birdenbire bu ölü şeylerin sükûtu arasında güzel bir hayat sahnesi, gergin adelerin cidali, zorlu çekişmesi işe hitam son veriyor. Bu esnada serin ve kuvvetli bir rüzgar, bir Mayıs akşamı rüzgarı çıkıyor ve bize aşağıdaki çayırlıktan güzel bir ot kokusu getiriyor. Düz ve uzun vadiyi, otları, arpaları, haşhaş tarlalarını tekrar geçerek akşamın alacakaranlığında tenha köyceğizin ufak sokaklarına ve nihayet penceresiz ve kapısız toprak inimize giriyoruz. Dışarıda hakikaten soğuk bir rüzgar kavak ağaçlarını ve küçük yabani bahçedeki kayısı ağaçlarını sallıyor. Gün yeşilimsi mavi renkte şayanı hayret bir sema içinde batıyor, mercan renginde ufak pembe bulutlar tel tel tarazlanıyor ve akşam ezanı okuyan çobanların titrek sesleri işitiliyor. Arkası yarın.